AK Parti İl Danışma Meclisi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç, milletvekilleri, AK Parti İl Başkanı Ejder Açıkkapı ve partiler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan AK Parti İl Başkanı Ejder Açıkkapı, AK kadroların haykırışlarının dışında sözde medeni devletlerin Filistin'de yaşananlara karşı sessiz kaldığını söyledi.
Başta Başbakanımız ve yol arkadaşları olarak sizler ve ak kadroların haykırışları dışında dünya devletleri, sözüm ona medeni devletler bu katliamlara seyirci kalıyorlar, sessiz kalıyorlar. Aynı sessizlik Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta, Myanmar'da devam ediyor. Sayın Başbakan Yardımcım, ancak bizler AK Parti teşkilatları olarak milletimizle beraber, sizlerle beraber olacak, sizlere güç vereceğiz. Sayın Başbakan Yardımcım, bugüne kadar girmiş olduğumuz hemen her seçimde AK Partimize destek artarak devam etmektedir. Bizler ciddiyeti asla elden bırakmadan, rehavete düşmeden tüm teşkilatlar olarak üzerimize almış olduğumuz sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam edeceğiz.
Daha sonra konuşan Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ise 30 Mart seçimlerinin ardından Elazığ'da birçok önemli çalışmaya imza attıklarını kaydetti.
Birçok yatırımlara imza attık ve yapmaya devam ediyoruz. Elbette bütün bunları yaparken birinci derecedeki hedefimiz Elazığ'ı kolay yaşanabilir ve kaliteli yaşanabilir bir şehir haline getirmektir. Yaptığımız her projede insan odaklı, insan merkezli ve insanı merkeze alan projeler olmakta ve insanımızın daha rahat ve huzuru için çalışmalarımızı yapmaktayız. Elbette bugün Sayın Başbakan Yardımcımızla birlikte attığımız Otogalericiler sitesi Elazığ'da yaptığımız yatırımlardan bir örnektir. Bu yatırımlar böyle devam edecek. Elazığ bölgesinin cazibe merkezi, Elazığ yaşanabilir bir şehir haline hızla gelecek inşallah. Değerli kardeşlerim, çok değerli Başbakan Yardımcım, bu dönem Elazığ'da Ramazan ayını da çok farklı bir şekilde yaşıyoruz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı seçileceğini ifade eden AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, bunun sadece Türkiye için değil, dünya için önemli olduğunu söyledi.
Bu ülkemiz için, İslam alemi için çok önemli. Zira şöyle geriye bir dönüp baktığımızda sadece Davos değil, onun sonrasında bir Mısır hadisesinde, Mısır'da yapılan darbe esnasında, Suriye'de, şimdi de Filistin'de Filistinli kardeşlerimiz soykırıma maruz bırakılırken, soykırıma tabi tutulurken maalesef dünyada başbakanımızın dışında sesini yükselten bir lider yok. Çok acı bir şey. Bir yığın İslam ülkesi var. Ama halkları Müslüman, onlar da bizim gibi orucunu tutuyor. Belki aynı ölçekte namazını kılıyor, ibadetlerini yerine getiriyor ama hepsi o kadar. Süper güçlere karşı hepsi boyun eğik vaziyette. Sesini yükseltemiyor. Sadece başbakanımız dışında sesini yükselten yok. Cenab-ı Allah yolunu açık etsin. Bugün grup toplantısında o kadar duygulu bir konuşma yaptı ki, yani gözlerimiz doldu tabii.
Toplantının son konuşmasını ise Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç yaptı. Arınç konuşmasında Elazığ'ın başka iller gibi olmadığını, her seçimde Elazığ'dan yüksek oy aldıklarını kaydetti.
2 referandum geçirdik. Yani 8 sınavdan başarıyla çıktınız. Şuradaki oy durumlarına bakıyorum. Hamdolsun her seçimde aynen Türkiye'de olduğu gibi ama daha yüksek oranda oy almışız. Mesela belediye seçim sonuçları %31'den %45'e ve en sonda %53'e çıkmış. Yani 30 Mart'ta %53 oy alan ve Türkiye ortalamasının hemen hemen 7-8 puan üzerinde bir Elazığ var karşımızda.
Keban Belediye Başkanlığı'na seçilen Fethiye Atlı'yı tebrik eden Arınç, Keban'a da bu yakışır diye konuştu.
Hamdolsun bir de güzel bir örnek var. Keban'da 28 Şubat mağdurlarından Fethiye Atlı isimli bir hanımefendi kardeşimiz, burada mıdır bilemiyorum. Keban'ın da ilk kadın belediye başkanı olarak bizleri de çok memnun eden büyük bir başarı kazandı. Gazetede, televizyonda görmüştüm ama vicahen görüşmek mümkün olmadı. İnşallah bu akşam herhalde iftarda görüşmüş olacağız. Orada bir beyaz başörtülüye benzettim. Peki, Allah razı olsun. Tebrik ediyorum.